Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bugün Ziraat Prestige Plus'ı inceliyoruz. Çok talep geldi. Ayrıca Bora Bey'e selamlar. Efendim, ee, evet, görmüş olduğunuz üzere Prestige Plus'la beraberiz. İstenen bir karttı, bayağı istenen bir karttı. İlk çıktığı günden beri almaya uğraşıyoruz. Sonra da bugün tedarik edebildik. Görmüş olduğunuz üzere kartımız yanımızda. Zarfın arkasında bir şey yok. Önde de e, Prestige Plus yazılarını görüyoruz. Ziraat Bankası'nın logosu, burada bilgilerimiz vesaire vesaire var. Hemen zarfımızdan çıkartıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere Ziraat Bankası Prestige Plus ayrıcalıklarıyla daha fazlası vesaire vesaire denmiş. Yurt içi ve yurt dışı alışverişlerinizde ekstra bankartlara, seyahat harcamalarınızda vesaire vesaire. Havalimanlarında ücretsiz lounge ve fast track bizim zaten bakacağımız ana mevzu bu. Ve restoran indirimleri, Prestige vesaire vesaire. Yani, yani klasik bir Ziraat Bankası kartına sadece lounge koymuşlar. Bank kartlarının zaten bir işe yaradığı yok. Ve bu kartın da bir konsiyerj hizmeti yok. Öyle maalesef. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere kartımız burada bizleri karşılıyor. Ee, güzel bir tasarım yapılmış. Kartın kenarları yine kırmızı, vakıflarda olduğu gibi. Birkaç şifrenizi belirleyebileceğinize dair burada bir şey verilmiş. Kartı hemen arkasını çevirdiğimizde e, banka kartı ve kredi kartının olduğunu gösteren bir özellik olduğunu belirtiyor. Kolay ve güvenli alışveriş keyfi, temassız özelliği, güvenlik, faiz ve ücretler, kullanımı, mesela yurt dışı ve yurt dışından çekim yapabileceğinize dair şeyler yer alıyor. Öncelikle hemen kartımızı çıkartalım. Evet. Kartımızı çıkarttık arkadaşlar. Kartımız bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Büyük ihtimalle Thales basın. Bakalım kartımızı kim basmış. Evet arkadaşlar, kartımızı Press kart basmış. Ziraat bu sefer ucuza kaçmış. İlginç. Şöyle görmüş olduğunuz üzere kartı Belastka basmış. dokuzuncu ayın Eylül ayında iki bin yirmi üçte basmış. Kart demek ki iki bin yirmi üçte üretilmiş ama iki bin yirmi üçten beri karşımıza değil, iki bin yirmi dört ayının yazında çıktı diye biliyorum. Kartımızın arkadaşlar hemen özelliklerine geçelim. Bu arada kartımızın detaylı özelliklerinden bahsetmeden önce şunu söylemek isterim ki bu kart şöyle bir olayı var. Varlık programları var. Prestige, Prestige Plus, Prestige Elite miydi hatırlayamadım ancak hemen şöyle bir girip bakalım.
Prestige Plus. Ben de size webden okuyorum çünkü burada çoğu bilgi webde var. Yani ne yalan söyleyeyim. Bankkart Prestige, evet. Görmüş olduğunuz üzere burada Bankkart Prestige nedir vesaire vesaire. Burada bu kartın iki tipi var arkadaşlar. Bankkart Prestige ve Prestige Plus. Bu daha çok normal e, normal Bankkart, Bankkart Gold, Bankkart Platinum gibi bir tasarıma sahipken sadece siyah versiyonu burada bizlere daha e, özel bir görüntü verilmeye çalışılmış. Özel bankacılık görüntüsü verilmeye çalışılmış. yüz bin T L ve üzeri. Evet. Burası çok aslında yüz bin lira ve üzeri bir limitiniz varsa sadece bu karta sahip olup lounge hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Bu güzel bir özellik. Burada görmüş olduğunuz üzere. Burada Bankkart Prestige Plus için ayrı bir olayı var. Bu yüz bin T L ve üzeri Bankkart Prestige alabiliyor. Bankkart Prestige ailesinde şöyle görmüş olduğunuz üzere Bankkart Prestige'in tek bir segmenti var. Prestige Bankkart Prestige Plus'ın ise Prestige Plus ve Plus Elite segmentleri mevcut. Prestige müşteri segmentleri e, Prestige'in bir milyon lira altı, Prestige Plus'ın bir milyon lira üstü mevduat ve Plus Elite'in dört milyon T L üstü mevduat. Her takviyenin birinci günü aylık varlık tutarı kontrolü yapılıyor. Ona göre de segmentiniz yükseliyor. Bankkart Prestige sahibi ve Prestige segmentinde yer alan bir müşterinin segmenti Prestige Plus veya Plus Elite olarak güncellenirse mevcut kart otomatik olarak yenilenir ve Bankkart Prestige Plus kredi kartı gönderilir. Yeni kart Bankkart Prestige Plus'ta yapılan ilk işlem sonrası eski kart otomatik olarak kapatılarak borç bakiyesi ve işlemleri yeni karta aktarılır. Varlık tutarına zaten bizim klasik olarak bildiğimiz şeyler. Tüm varlıklarımız neredeyse kabul ediliyor. Yabancı para cinsinden hesaplanıp çevrilerek yapılıyor. Prestige ayrıcalıklarına sahip olunan kartın Bankkart Prestige veya Bankkart Prestige Plus olmasına göre değil, güncel müşteri segmentine göre belirleniyor. Örneğin daha önce varlık tutar koşulu uygun görüldüğü için Bankkart Prestige Plus ürünü almış müşterinin varlık tutarı azalmış, güncel segment Prestige olmuşsa Prestige segmentin ayrıcalıklarından aynı kart ürününü kullanmaya devam ederek yararlanabiliyor. Benzer şekilde Bankkart Prestige ürününe sahip olan bir müşterinin daha sonra varlık tutarı artmış ve güncel segment Prestige Plus olmuşsa Prestige Plus ayrıcalıklarından, Plus Elite olmuşsa Plus Elite ayrıcalıklarından Prestige Plus ürünü kullanmaya başlayana kadar mevcut kart ürününü kullanmaya devam ederek yararlanabiliyor. Daha önce ve Fast Track ayrıcalıklarından segmentin uygun olması koşuluyla Bankkart Prestige Plus ile yararlanılabiliyor arkadaşlar. Bankkart Prestige'e arayarak başvuru yapabiliyorsunuz. Ziraat Mobil'den de başvuru yapabiliyorsunuz. Klasik Gold Platinum kredi kartı sahipleri mevcut kartlarına ilave olarak bu kartları alabiliyor. üç Aralık'a kadar ek kart alabiliyorsunuz. Prestige Plus ve Plus Elite segmentine uygun şeylerden ücretten muaflar arkadaşlar. Yani bir milyon lira ve üstü bir e, varlığınız varsa Ziraat Bankası'nda otomatikman bu ücretten muafsınız. Güncel ücret bilgisine bakacak olursak buradan e, Kredi kartları ve banka kartları şeklinde bakacak olursak kredi kartlarında Bankkart Başak değil, Business değil. Evet, Prestige. Prestige için burada görmüş olduğunuz üzere ek kart ücreti vesaire vesaire var. Da çok ilginç bir şekilde normal kartın ücretini buraya koymamışlar. Yani yıllık kart ücretini koymamışlar. Ha, evet, yıllık ücret bin dört yüz kırk T L arkadaşlar. bin dört yüz kırk T L Prestige için. Siz zaten sadece Prestige'e para ödüyorsunuz yani. Prestige Plus'a ödemiyorsunuz. Prestige Plus'ın herhangi bir ücreti yok. Bunu ancak statünüz düşerse ödüyorsunuz. Hemen sayfaya geri dönelim. Prestige dünyasındaki ayrıcalıklar hemen söyleyelim. Bankkart vesaire vesaire geçiyorum. Havalimanı ücretsiz lounge ve fast track, otopark, vale, V I P transfer, motovale indirimleri, bankacılık avantajları, özel kampanyalar, özel deneyimler vesaire vesaire denmiş. Evet. Bu arada şöyle telefonunuzun şeyi de güncelleniyor. Bu bankkart ıı, kampanyalar şeyi vesaire vesaire. O da güncelleniyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Kaybettik sayfayı. Güncelleniyor. Evet. Dünyanın dört bir yanındaki havalimanlarından lounge ve fast track hizmetlerinden yararlanın. Bunun olayı şu arkadaşlar. Bir Lounge Key üyeliği oluşturuyorsunuz bu kartın numarasıyla. Kredi kartı numaranızı oluşturuyorsunuz. Kredi kartı numarasıyla oluşturduğunuz Lounge Key'den faydalanabiliyorsunuz. Toplamda kaç hakkı var bilmiyorum. Ancak belki üzerine yazmışlardır. Toplamda kaç hakkı var bakalım. Toplamda. Evet, niye yazmamışlar buraya? Çok saçma aslında. Burayı direkten belirtmeleri gerekiyordu ama. Evet. Görmüş olduğunuz üzere Prestige için herhangi bir hakkınız yok. Prestige Plus'ta sekiz artı yanınıza dört misafir alabiliyorsunuz. Bir takvim ayında kullanılabilecek haklar değil, bu takvim ayında kullanılabilecek. Yani e, bir ayda sadece iki şeklinde yapabiliyorsunuz. Plus Elite'e geçtiğimiz zaman ise görmüş olduğunuz üzere yılda otuz artı dört misafir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Lounge Key mobil uygulamasından alacak kare kodlara giriş yapabiliyorsunuz. Aslında bunun en büyük olayı bu. Fast Track için bakacak olursak Fast Track'de toplam yine görmüş olduğunuz üzere sekiz artı iki misafir şeklinde Mastercard Travel Experience'dan kayıt oluyoruz ve Fast Track kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere kartımız bu şekilde.
Evet. Yani Ziraat kartı çıkartmış. Güzel, iyi, hoş. Yani Prestij'in bir anlamı yok. Ee, çünkü lounge ve şey yok. Fast track yok. Ancak Prestige Plus bir milyon lira mevduatta alınabilecek iyi bir kart. Mantıklı, makul. Aidatı da yok. Yani bir milyon lira varlığınız varsa Ziraat'a taşıyarak Prestige Plus alabilirsiniz. Ziraat Bankası ne kadar iyi hizmet verir bilinmez. Ancak böyle bir kart çıkartmışlar. Ziraat'a da teşekkür ederiz. Ee, ülkemizdeki Platinum kart seviyesine yeni bir kart çıkartarak ülkemizin bankacılıkta muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmesine yardımcı olduğu için Ziraat Bankası'na teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.